Biliyorsunuz ki her hafta üç kişiye bin elli coins hediye veriyoruz. Çok basit yapmanız gerekenler iki kanal PES Türkiye ve PES Yani kanallarına attıkları her videoya like atıp kaçıncı like attığını yoruma yazmanız yeterli.
Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Yusuf kardeşimizin hesabında bir kadro kuracağız ve daha sonrasında da maç yapacağız. Kendisine sonsuz teşekkürler bize güvendiği kadrosunu verdiği için. Şuralara Instagram adresini de unutmazsam koyacağım. Ve bugün dört iki dört taktiğini bırakmış bize. Ben biliyorsunuz ki Jorquera gibi bir taktiğimiz vardı dört iki dört ama ben Nozal gibi bir menajeri ilk defa görüyorum dört iki dört oynayan. Sizler kullanıyor musunuz? Bilenler var mı? Yorumlara lütfen yazarsa çok mutlu olurum. Kontratak, uzun pas, geniş, dizilişi, koru, önde baskı, geniş, ölçülü olarak görünüyor kardeşlerim. Nozal'la bir kadro kuracağız. Bakalım Yusuf'un nasıl bir kadrosu var. Öncelikle kaleciyle başlayacağız. Kalecilere baktığımda aslında çok fazla seçeneğinin olduğunu görüyorum. Şimdi doksan beş reytingli Oliver Kahn'ı var. Diğer kalecilere de baktığımda doksan altılık da Neuer olduğunu görüyorum. Şimdi ben bu Oliver Kahn'ı alacağım ama kalecilerin yükselişte gelmesi de çok önemli. yedeğe de ben Neuer'i almayı planlıyorum. İkisinden hangisi yükselişte gelirse onları alacağım. Peki defansif anlamda Campbell var, Beckenbauer var, Maldini var. Bir defansın sonuna kadar gelelim. Ee, Beckenbauer ve Campbell'ın ikonları varmış. Çok güzel. Van Dijk var doksan yedilik. Varane var doksan beşlik. doksan sekizlik De Ligt var. Açıkçası şu ikisini hemen stoperlere koyacağım ve stoperleri yedeklemeyeceğim. Bu oyuncular zaten düşüşte gelmeyeceği için. Çünkü bek ve diğer adamlar, özellikle ofansif anlamdaki adamları yedeklemeyi biraz daha fazla sevdiğimi biliyorsunuz. Roberto Carlos var, Irwin var. Hangisini tercih edersin derseniz ben Roberto Carlos'un bu açık taktikte, e, ileriye de çıkma ihtimali olduğu için orta açar diye onu tercih ediyorum. E, Davis var ama ben Roberto Carlos'un yükselişte gelme ihtimali olduğu için onu değerlendireceğim. Peki burada kim var? Arnold'u görüyoruz. Ben buraya Arnold'u alacağım ama Arnold'u yedeklememiz gerekiyor. Wan-Bissaka'yla da onu yedekleyeceğim. Gelelim orta sahaya. Ben dört iki dört taktiğinde eğer Beckham gibi bir adamınız varsa ve plase şutlar vesaire uzaktan iyi bir şut çekebiliyorsa Beckham'ı oynatıyorum. Ama eğer o yoksa iki tane kalıplı defansif açıdan iyi olan D O S oyuncusu seçiyorum. Bakalım bunun kadrosu nasılmış. Şimdi Patrick Vieira'yı buraya koydum. Çünkü e, konulması gerekiyor. Patrick Vieira'yı dostlamış, e, boslamış ve dostlamış oluyoruz. Hemen yanında mesela ma- şu adam Marquinhos çok iyi bir adam ama uyumluluğu yokmuş. Joshua Kimmich'e bakıyorum seksen beş. Demek ki burada başka bir adamı daha var. Aa bir dakika, gollara geçtik.
Ee, Scholes yirmi dokuz, Gerrard seksen dokuz. Aslında Gerrard da olabilir. Ee, Pirlo falan kullanmıyorum. Petit de olabilir aslında. Ee, kimi alabilirim? Marquinhos kırk dokuz. Şimdilik Steven Gerrard'ı alalım. Ve D O S pozisyonunda olsun arkadaşlar. Go'da bakalım güzel bir adam varsa Go'da yine alırız. Scholes var. Scholes'u aldık buraya. Hatta bunu Go yaparsak ne kadar artıyor? Evet, bunu da Go yapalım. Scholes iki overall artsın. Ben oyunda Kante'yi falan çok beğenmiyorum. Normalde iyi oyuncu tabii ki ama e, yani bir Patrick Vieira varken orada kalkıp da Kante oynamaz. Hemen yukarı doğru çıktığımızda şimdi gelelim asıl ofansif hatta. Ofansif hatta dört forvet gibi oynayacağımız için hem ofansif hatta o dört forveti iyi kur-, kurgulamamız hem de yedeklerini de iyi oluşturmamız gerekiyor. Çok güzel Kaka'yı buldum. Kaka'yı burada sol açık da oynatabilirim. Burada G F de oynatabilirim. Şimdilik kalsın. Lionel Messi, Ronaldinho var. Ronaldinho G F de oynar ama şimdilik bir yedeğe alalım onu. Forvet, çok fazla forvet alacağız. Hadi şimdilik Messi de beğenmediğim halde kalsın. Yedeklerimize de ihtiyacımız var. Cristiano Ronaldo sol tarafta Cristiano Ronaldo'yu görebiliriz. Şöyle şöyle yaparsak sol açıkta, aa bir dakika, diğer Ronaldo daha iyi galiba. Hemen şöyle bakayım ona. Evet, bu Ronaldo daha iyi. Bu Ronaldo'yu alıyorum. Kaka'yı orada gizli forvet yaparım. S F'de bile doksan bir oynuyor. Ansu Fati alınması lazım. Neymar alınması lazım. Şöyle aldık. Sol açıkta tabii e, duruma göre Ronaldo'yu S F'de kullanabiliriz. Lionel Messi tabii ki alamıyoruz. Çünkü burada onun hiçbir işe yaramayan kartı var. Hemen şöyle yaptım. Sağ açık olarak onu aldım. Sancho var arkadaşlar. Çok güzel. E, Del Piero, Rummenigge var. Çok güzel. Del Piero'yu da yedeğe alabiliriz. Biraz daha ileri çıkacağım. Kimler olduğunu bilmiyorum. Romario, Van Basten. Aslında Romario iş yapar ama uyumluluğunu çok iyi yapmamış. Diego Forlan var. Ee, Diego Forlan'ı ben evet bunun yerine alıyorum. Yukarı doğru çıkıyoruz. Michael Owen var. Michael Owen mu, Ansu Fati mi, Del Piero mu? Ee, yükselişte geleceği için e, Neymar kalsın. Ansu Fati ben şöyle yapacağım. Daha iyisi yoktur herhalde. Oha! Gençler. Yani kusura bakmayın da Ronaldo gider. Şunu gizli forvet yaparım. Rashford. Abi ileri hatta bakar mısın? Daha ne daha ne olacak? Oha! Oha! Çok şu an ilginç oldu ya.
Haaland ve tabii ki Mbappe, bunlar alınacak. Bissaka'yı yedeklemeyeceğim şeyi. Evet, kadro bu şekilde arkadaşlar, inanılmaz bir kadro. Hakikaten o ne lan? Acayip iyi oldu. Arkadaşlar kadro kurma görevimizi başardık ve bitirdik. Acaba maçta neler yapacağız? Bunu birazdan göreceğiz. Yusuf kardeşimizin hesabında maç yapacağız. bin dört yüz bir de puanı varmış. Güncelleniyor. bin yüz seksen iki Volkan geldi. Bakalım nasıl bir müsabaka olacak ama öncesinde kadromuz acaba yükselişte mi gelecek? Nasıl gelecek? Bu bizim için çok daha önemli. Oha, rakip gö- <laughs> rakip kadroyu görünce maçtan çıktı, maç bitiyor diyor. Sunucu veya veri tabanı erişme hatası diyor. Bir hata nedeniyle. Vay arkadaş, maçı da kazandık sandık ya. Hadi ver bir güçlü rakip. Hadi bin yüz seksen bir Trabzon Osman geldi. Bir önceki maçı var. Bir galip sayısı inanılmaz tatlı olurdu. Hemen kontrol ediyoruz. Rummenigge, Messi, Scholes dipçik gibi gelmiş. Onun dışında Rashford ve Kaka kalacak. Michael Owen, Forlan yükselişte, kalede Neuer. Ben Neuer'i tercih edeceğim arkadaşlar. Bu arada Neuer'i tercih edeceğim. Oliver Kahn, Oliver Kahn kalsın. Rakibin hemen kadrosunu kontrol ediyorum. Haaland'ı var. Bizim de Haaland'ımız var. Sonradan oyuna sokacağız. Ve stat tıklım tıklım futbol stadyumu. Trabzonspor'dayız. Ve Trabzon'da bakalım gerçekten bu deplasmanda kazanmak zor. Özellikle bu yıl arkadaşlar. Adamlar ligde namağlup ilerliyor. Van Basten. Pavel Nedved. Güzel gördü. Şimdi aldık topu. Pasımı verdim. Bir pas daha. Kaka attı pasını ortaya. Geçmedi ama top. <gasps> Sancho. İkili sıkıştırma gelmesi lazım. Son çizgiye kadar inecek mi? Pas. Aldık topu. Bir pas daha. Şimdi çok güzel verdim. Bakın burada kim var? Kaka. Gönderdiği yerde Lionel Messi var. Messi aldı ama birazcık geç. Verdi pasımı. Scholes. Bir pas daha. İçeride. Gol pozisyonu. Bir şut top ağlarda. bir sıfır. Top ağlarda bir sıfır Rummenigge. Ru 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 Rummenigge. bir sıfır oldu. Devam. Pavel Nedved. Aman Van Basten. Van Basten gidiyor. Van Basten. bir bir. Nasıl oldu bu iş? Kötü oldu ya. Hadi bismillah. Maç gollü geçecek gibi. Şimdi Rummenigge. Pas veremedi. Lionel Messi aldı. Oğlum defansta bayağı açık veriyoruz ha. Bas. Harikasın. Şimdi aldık Beko. Beko pasını verdi. Geçerse büyük tehlike ama geçerse kanka.
Patrick Vieira pas. Çok şükür geçti. Aldık. Carlos. Pas geçmiyor. Orta sahada geçirmekte zorlanıyoruz. Rakip ama geçirmekte bizi zorlanmayacak şimdi. Alamadık. Messi. Pas Ronaldo'ya. Orada iki... Aman yarabbi, o nasıl bir şuttu lan? Yemin ediyorum elim ayağım titredi. Şimdi Scholes. Scholes pas. Lionel Messi. Tekrardan ikiye bir yapacak Scholes'la. Girdi. Bir şut. Messi. Aman diyeyim. Normalde dönüp vurmayı istedim ama yapamadı. Ama çok fena bir şuttu. Cafu'yla geliyor. Aman. Kanka ikili sıkıştır ve onu al. Sancho döndü. Pas. Cafu. Aman Matthäus vurmasın. Matthäus vurmasın. Oliver Kahn köşede boşluk. Hemen kullandım. Ver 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 ver. Pas. Ah ah ah. Kapattılar. Van Basten. Sancho. Almamız lazım. Almamız lazım savunma. Koş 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 koş. Aldık topu. Arkadaşlar birazcık şuradan kontrollü çıkmamız lazım. Çünkü topları çıkaramıyoruz. Çok güzel. Harikasın. Verdim. Bir pas daha. Ah Rashford adamın arkasına kontratak olduğu için ileriye çok agresif koşuyorlar. Campbell aldı. Pas. Harika. Ver yavrum. Şimdi Messi. Messi pasını verdi. Patrick Vieira. Şimdi pas. Scholes. Araya. Rashford girdi. Bir pas. Rashford. Rashford iki bir. Orta sahadan kontrolü çıktığımızda ileride Rashford, Rummenigge, Kaka, Maka hepsi götürüyor işi arkadaşlar. Hadi santraya dikkat. Santradan yemiştik. Aldık topu Rummenigge ile. Pasımı verdim. Şimdi Messi. Ara top. Scholes maalesef koşmaya tepki olarak doğmuş. Matthäus alırsak aldık. Kaka. Harikasın. Şimdi Patrick. Reş. Reş köşeye. Aman diyeyim Casillas. Ve bu şutla, bu kurtarışla ilk yarı iki bir bitiyor. İkinci yarıya Rummenigge ile başladık. Hadi çocuklar. Patrick. Pas. Kaka. Şimdi Rume. Pasını verdi. Orada. Orada Messi var. Kaleci. Atak devam edecek Rashford. Oha. Oha. Karışır. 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 Al topu. Al. Oğlum nasıl alamadınız lan topu? Pavel Nedved. Ansu Fati. Uzun bir top. Geçmemesi lazım. Campbell aldı. Aman hata yapma. Haaland var. Çok dikkat etmemiz lazım. Güzel top. Patrick Vieira. Şimdi Scholes. Attı tekrardan. Patrick'e. Patrick pasını verdi. Biraz zor oldu ama verdi. Ah Scholes geri kaçma. Scholes geri kaçma. Scholes. Scholes. Çok sert vurur. Scholes.
Adamı dipçik gibi var ya, adam kazık gibi. Gol üç bir. Harikasın. Haaland'da başladı. Ansu Fati. Rakip de Scholes'un şutundan sonra bir şaşırdı, bir Abondani oldu. Abondani'yi de hayatımda üç kere falan cümlede kullandım. Haaland'ın ikisine çarptı top. Beckenbauer. Verdik pasımızı. Carlos. Güzel top. Patrick Vieira. Şimdi Kaka. Attım. Kaçarsın. Harikasın be. İyi orta gol getirecek. Ortayı açtım. Arka taraf kaleye doğru bir anda. Ansu Fati ile rakip geliyor. Arkadaşlar çok heyecanlı bir maç oluyor. Verdim pasımı. Messi pas. Şimdi Patrick Vieira. Ortaya. Scholes. Scholes attı. Reş. Pas. Girdik. İçeride. Şimdi Kaka. Orta. Gol mü? Ah ya Rabbim, neler oluyor neler. Arkadaşlar oyun planı yapıp geliyorum. Dostlar ileri üçlüyü değiştirdim. Hatta ileri dörtten sadece Messi kaldı diyeyim. Şimdi Arnold. Pas. Orada Lionel. Lionel Messi, çok bastık. Rakip Haaland'la, abi Haaland şu omuzları koydu mu var ya. Gerçekten Lukaku'nun sanki böyle Hulk versiyonu gibi ya. Yani inanılmaz iyi derken ben, ben konuşuyorum şu anda. Konuşurken nasıl pozisyona giriyorsun ya? Sancho pas. Aldık. Campbell pas. Scholes. Harikasın. Verdim. Çok güzel. Del Piero pas. Mbappe. Offside'dan çıkmasını bekledim Owen'ın. Bir pas daha. Arkada Del Piero. Olmadı. Casillas. Riskli hareketler bunlar. Uzun bir top. Aman diyeyim, ben Haaland'ı alamadım oyuna. Ee, bizdeki Haaland düşüşte gelmiş. Onun yerine Mbappe'yi aldım arkadaşlar. Mbappe de Haaland'ı aratmaz diyeceğim ama Haaland'ı aratır ya. Sancho ortaya. Maradona. Maradona döndü, kaptırdı. Pasımızı verdik Del Piero. Güzel top. Mbappe. Bir pas daha. Şimdi bir pas. Owen gidiyor. Owen. Ama Carlos gerçekten yılların tecrübesi. Maçı Yusuf'un hesabında üç bir kazanmayı başarıyoruz. Güzel, keyifli bir maçtı. Gerçekten keyif aldım. Bakalım kardeşimize kaç puan kazandıracağız. Bu arada kadrosu enfes ve bence kullandığı dört iki dört e, teknik direktörün de ben iyi olduğunu düşünüyorum. Siz bu arada bu dört iki dört taktiği kullanıyor musunuz? Yorumlara lütfen yazın ve like atmayı ihmal etmeyin. bin like'ı geçersek takipçi kadrolarına maçlar ve kadro kurmalar ya da ne çıkarsa bahtına serisi daha da artacak, haberiniz olsun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.